Hakim değilim.
Savcı mısın?
<laughs> De şu an buna da hakim değilim amına. Öyle bir espri yaptın ki amına koyayım.
Özgür, geçen gün Ceren seni sordu.
Hangi Ceren?
Tenceren. <laughs>
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani. Hani mesela bazı espriler yapıyorlar Mahmut. Bu kadar komik değil. <laughs> Ben şimdi buna gülüyorum ya. Ben buna yarın gülemeyeceğim diye üzüleceğim kendim. Hani genel olarak baktığımda espri şeylerine bunun çok üst düzey kalıyor bu espri. <laughs>
Kale boş. Pompala coş.
Evet. China var. Affetmez öyle pozisyonları.
Severim.
Üf.
Kendine asist yiyen.
Vura, vuramayacakmış gibi geliyor.
Topun gerisinde zannediyor.
Hmm.
Sen oraya gidene kadar o topa yetişiyor adam.
Bir de o kadar uçtum da hani üzerime çarpması lazımdı. Üzerime de çarpmadı.
Ping farkı. Adam yirmi sekiz pingle oynuyor amına koyayım. Sen seksenle oynuyorsun. Ya yarım saniye fark var.
Benimkine bak.
Ay adam yüz on iki ile oynuyor. Yarım saniye fark var.
Aha. Üf.
E de bu golleri çok atmaya başladık ha.
Hızlı gitti lan o.
Yani fark etmeye başladım. Bu, bu şekilde arda arda gollerimiz var.
yüz kırk dört K P H ile gitmiş öyle.
Abi yani şimdi ilk topa gelmezsen olacak o.
Karı gibi olmuşsun. Çaktırma. Aramızda seni karı zannederler.
Neyi?
Yavşarlar bize. Ha burada karı varmış falan derler.
Yeşil renk geldi ama bu sefer. Fıstık yeşil ama yeşildi. Hiç sevmedim bir saha burada ya.
Hmm.
Throwback Stadyum. Hiç sevmiyoruz burayı ama.
Kale, kalenin arkası var amına koyayım ya.
Vurun hadi. Çok güzel yerde dondurdum onu ya. Bak şimdi. Bak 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 bak.
<laughs>
That şaşırdı orada.
Çok güzel.
O ne lan öyle? <laughs>
Evet, garantiye aldım ya.
<laughs>
<laughs>
yüz yetmiş birle gitmiş baksana amına.
Ona ya dız gözüyle bakma yani. Aha. Topun üstüne dolanmış. Demore.
Ne yapıyor lan? Sapık.
Güzel orta açtı.
Evet. Harika pas oldu.
Yumrukla içeri girmiş. Boş kale. Çok güzel.
Yani dümdüz gelsem Hakan'ın götüne falan çarpacağım. Onu engellemek için o şey oluyor.
Ya senlik, senlik hiçbir şey yok zaten. Hani ben orada vurmam lazımdı da işte ping dalgalanıyor bende.
İşte benim de hatam önde basmam.
yüz elli oldu o an.
Önde basarak ben de hata.
Burada.
Arkanızda. Geçin geçe. Evet. <laughs> Gol ol gol olmasa.
Oradan geldi ben hiç görmedim. Arka direktekini açtım direkt. Bilerek vurdum onu oraya.
Bilerek de ben son anda da
<laughs>
Seni, seni gördüm, sana doğru attım yani.
öyle dokun diyorsun da ani refleksler söz konusu.
Senin kuvvetli refleksin ya.
Önünüzde.
Evet. Neyse var ya.
Aa.
Yok, onu hesapladığım gibi vurdum da şey çok ince dokunduğum için öyle gitti. Yani biraz daha sert vuracaktım, olmadı. İçeride değilim.
Ya Trarin salak mısın oğlum? Biraz daha bir, bir tane daha bir verebilirseniz.
Ona vurmanız lazım. Ah güzel açıldı orada. Orospu çocuğunun birinde muhtemelen şey var, pompa var, kalenin içinde bekliyor.
Beklesin dursun. Aha böyle yarrağı yer. Ha kalenin içinde durunca ne oluyor ki? Ha, hareket et.
Ya işte top gelirse direkt çekerim diyor yani.
Nefret ediyorum ben böyle defansif kullanmaktan ya.
Pompayla çekiyor adamdaki lükse bak ya. Biz de rüzgarla uzaklaştırıyor.
Ya bu tarafa doğru sek işte. Bu tarafa doğru sek işte ya. Al da kalede.
Çıldırırsın ya. Adamlara kaç tane pompa çıktı.
Ede bak bana diken çıktı yine, gördün mü olayı?
He.
Evet bak.
Ben size diyorum Ede bir gudubetlik var ya. Böyle bir şey olamaz ya.